Marvel dizi serilerine hız kesmeden devam ediyor. 2021'de başladığı Disney yolculuğuyla bu yıl ise 30 Mart'ta karşımıza Moon Knight ile çıkıyor. Dizi Oscar Isaac'in Moon Knight'ı canlandırdığı, bilinç kaybı ve başka bir hayatın anılarıyla boğuşan Steven Grant'in disosiyatif kimlik bozukluğu olduğunu keşfeden paralı asker Mark Spector ile aynı bedeni paylaştığını ve aynı bedendeki ikilinin Mısır'ın güçlü tanrıları arasında ölümcül bir gizemin içine itilmelerini konu ediniyor. Kişisel olarak Antik Mısır'a ve Mısır mitolojisine karşı ilgi duyduğum için Marvel'ın bu konuyu işlediği bir dizi yaptığı haberini duyduğumdan beri en çok merak ettiğim dizilerden biriydi. Peki aksiyon korku ögelerini barındıran, bizi aynaya bakmaktan bile korkutacak Moon Knight'ın birinci bölümünde neler oldu? Easter egg, yani dizinin içinde gizlenmiş birçok şey gönderme yapan sürpriz yumurtalar neleri çağrıştırıyor? Hepsini inceleyelim. Moon Knight ilk olarak Ağustos 1975'te Werewolf by Night çizgi romanının 32. sayısında karşımıza çıktı. Paralı asker olan Mark Spector, Sudan'daki bir görev sırasında yine bir paralı asker olan arkadaşı Raoul Bushman ile bir kavgaya tutuşmuş ve bu şekilde hayatını kaybetmiştir. İlk tanrı olarak bilinen Amon ve tanrıça Mut'un oğlu, adı gezgin anlamına da gelen Mısır ay tanrısı Khonshu, Mark'ı hayata döndürmüş ve ondan ayın şövalyesi Khonshu'nun yumruğu olmasını istemiştir. Dizide Khonshu ile aralarında bir bağ olan ve birçok kimlik değiştiren Mark, çoklu kimlik bozukluğuna yakalanmış ve hayatının müzede hediyelik eşya bölümünde çalışan Steven Grant ile paylaşmak zorunda kalmıştır. Bu yüzden ikili hayat yaşamak zorunda kalan Mark, hem Khonshu ile bağlantılı olan hem de Steven'ın hayatında sıkışıp kalır. Steven ise kendisine bir tuhaflık olduğunu seziyordur. Kendisinin bir uyurgezer olduğunu düşündüğü için yatmadan önce çeşit çeşit önlemler alıyordur. Bu tuhaflıklardan biri de Steven'ın müzedeki küçük kızla konuştuğu sahne. Aralarına geçen diyalogda Steven'ın Mısırlıların öldükten sonra yeraltı dünyasında yargılanacaklarına inandıklarını bahsettiğinde kız da ona bu testi geçememiş olmasının onu rahatsız edip etmediğini sorması Steven'ın varlığından bir haber olduğu Mark'ın ölümüne bir gönderme yapılmış. Hatta Steven'ın tek yüzgeçli balığının sonradan çift yüzgeçli bir balıkla değiştirildiğini anladığı sahne de Mark'ın varlığını işaret ediyor. Steven'ın müzedeki patronu Donna, 1992'de yayınlanan Mark Spector Moon Knight çizgi romanının 39. sayısında görünen Steven Grant'in Moon Knight operasyonlarını finanse eden şirket Spectre Corp'ta Mark'ın politika yazarı Donna Kraft olabilir. Steven'ın derdini anlattığı sokak sanatçısı ise ilk kez Mart 1976'da Marvel Spotlight çizgi romanının 28. sayısında Moon Knight için muhbir olarak çalışan evsiz bir adam olan Bertrand Crowley olarak ortaya çıkmış.
Steven, Alplerdeki bir köyde uyanmıştı ve kendini bir grup adamdan aynı güneş gibi doğudan batıya doğru hareket eden, sonsuz yaşam döngüsünü ve güneş tanrısı Ra'nın önemli sembollerinden biri olan pislik böceği sembolünü çaldığı için kaçarken bulmuştu. Ancak bu kaçış onu Ethan Hawke'ın canlandırdığı ilk kez 1985'te Moon Knight'ın ikinci sayısında görülen, acı üzerine yaptığı çalışmalardan dolayı Nobel ödülüne aday olan Doktor Arthur Harrow'a götürmüştü. Ancak Arthur kolundaki sembolden de anlaşılacağı üzere ölüm tanrısı Anubis'in mahkemesinde bir teraziye yargılanacak kişinin kalbi bir tüyün karşısına konurmuş. Eğer tüy ölünün kalbinden hafif gelirse aslan su aygırı ve timsah melezi olan ölülerin kalbiyle beslenen canavar Amit için çalıştığını söyleyebiliriz. Ayrıca Arthur'un müzede Steven'la konuştuğu sırada Amit hieroglifinin önünde durması bu teoriyi güçlendiriyor. Arthur'un ayakkabılarının içine kırık cam parçaları koymasının nedeni de hala acı teorisi üzerine çalıştığını gösteriyor. Steven elinde tuttuğu bu posterdeki antik Mısır tanrılarının oluşturduğu süper grup olarak da adlandırılan Ennead adlı bir gruptan bahsediyordu. Ancak bu grup 9 tanrıdan oluşmaktaydı ve posterde ise bunlardan 7 tanesi vardı. Bu da demek oluyor ki kayıp olan 2 tanesine ilerleyen zamanlarda karşılaşabiliriz. Çünkü Marvel'ın sinematik evreninde Thor, Odin, Hela gibi İskandinav tanrılarına ve mitolojisine yer verdiğini gördük. Belki de Marvel'ın ileriki planlarında Mısır mitolojisine geniş çaplı olarak yer vermek var. Steven'ın dairesinde bulduğu kendisine ait olmayan telefonun Mark'a ait olduğunu, gelen aramalar içinde arkeolog Leyla ve ilk kez Werewolf by Night çizgi romanının 32. sayısında yer alan pilot ve Mark'ın arkadaşı Jean-Paul Duchamp bir diğer adıyla Frenchie'nin olmasıyla anlıyoruz. Bu sahnede ise Steven'la birlikte biz de ilk kez Ay Tanrısı Khonshu ile karşılaşmıştık. Bölüm boyunca Steven'ın yansımalarıyla kendi gibi bizi de gerip başka birinin varlığı sürekli hatırlatılmak isteniliyordu. Son sahnede ise Steven'ın aynadaki yansıması Mark'la karşı karşıya kaldığında duvarlarda beliren Khonshu figürlü hierogliflerin ardından da Moon Knight giriş yapmıştı. İkinci bölümde olanlara gelirsek, birinci bölümün sonunda müzede yaşananlardan dolayı Steven'ın psikolojik destek alması için işten çıkarmışlardı. Steven'ın aklına dairesinde bulduğu Mark'a ait olan eşyalar arasındaki bir depo anahtarı gelmişti. Bulduğu kiralık deponun numarasının yanında bir QR kodu vardı. Bu kodu okuttuğumuzda bizi ücretsiz Moon Knight çizgi romanlarının sayfasına yönlendiriyor. Ayrıca bu QR kodları her hafta dizi boyunca karşımıza çıkmaya devam edecek. Bu şekilde o haftanın bize sunulan ücretsiz sayılarını okuyabileceğiz.
Depo numarasının 43 olması ise Moon Knight'ın Black Knight, Beast, Dark Hawk ve Daredevil'ın kopyalarıyla yüzleştiği Moon Knight'ın 43. sayısına işaret ediyor. Steven depoda bulduğu bir çantanın içinde Mark'ın pasaportunu bulmuştu ve bu şekilde onun gerçek kimliğini öğrenmişti. Çantanın içinde bulduğu bir diğer şey ise 1. bölümde Arthur Harrow'un peşinde olduğu pislik böceği sembolüydü. Steven bu sembolün kuzeyi göstermeyen bir pusula olduğunu fark ettiği sırada yine bir yansıma aracılığıyla Mark görünmüştü. Mark kendisinin ay tanrısı Khonshu'nun yeryüzündeki avatarı olduğunu, güçsüzleri koruyup adaleti sağladıklarından bahsetmişti.
I serve Khonshu. I'm his avatar. Which means you are too. Sort of. We protect the vulnerable and deliver Khonshu's justice to those who hurt them.
Steven da aklını kaybettiğini düşünüp tam depodan çıkacağı sırada Khonshu ile karşılaşmıştı. Ondan kaçarken de 1. bölümde Mark'ın telefonuna gelen aramalar içinde ismini gördüğümüz Leyla ile karşılaşmıştı. Leyla'nın anlattıklarından da Mark'la evli olduğunu ancak boşanma sürecinde olduklarını, bu pislik böceği sembolünün Amit Ushabti'yi yani Antik Mısır'da Firavun mezarlarına konulan küçük heykelciklerden birini gösterdiğini, onun için zamanında çok mücadele verdiklerini öğrendik. Bunlar da Leyla'nın ilk kez Mart 1976'da Marvel Spotlight'ın 28. sayısında görünen, ünlü arkeolog Dr. Peter Eldrian'ın kızı, üniversitede sanat tarihi okumuş Merlin Eldrian'ın Marvel Sinematik Evreni versiyonu olduğunu kanıtlıyor. Arthur için çalışan iki kişi Steven'ı dairesinden kaçırıp Arthur'a götürdükleri sırada Mark'ın zamanında Mısır'da bir kazı alanına saldıran paralı asker grubunun bir üyesi olduğundan bahsetmeleri tıpkı çizgi romanda olduğu gibi. Mark'ın arkadaşı Bushman tarafından ağır yaralanıp Khonshu'nun heykelinin önünde hayatını kaybetmesinin ardından Ayın şövalyesi olarak hizmet etmesi için tekrardan hayata döndürüldüğü gerçeğine değiniyor. Arthur, Steven'a Khonshu'nun eski avatarı olduğunu, adalet dağıtmada Ay Şövalyesi'ni kullandığını ve hep geç kaldığını söylemesi, Arthur'un Temmuz 2021'de yayınlanan Moon Knight'ın 9. cildinin 1. sayısındaki Hunter's Moon gibi Moon Knight'ın bir başka versiyonlarından birine işaret ediyor olabilir. Ayrıca Arthur, kötüleri daha suçlarını işlemeden yok eden, kendi deyimiyle adaleti sağladığını düşündüğü Amit'i diriltmek için pislik böceği sembolünün bir tür pusula olarak görev gördüğünü, onu kullanarak Amit'in mezarını bulabileceğini söylemişti.
That scarab functions as a kind of compass, leading us to Ammit's tomb.
She's out there, waiting, longing to be freed.
Pislik böceğinin sonsuz yaşam döngüsünü temsil ettiğini 1. bölüm incelemesinde bahsetmiştim. Ayrıca bu sembol reenkarnasyonu simgelemek için de kullanılıyor. Bu da demek oluyor ki Arthur bu sembolü, bu sahnede Amit'in ona vermiş olduğu gücünü barındırdığı asayla yer altından çıkardığı çakal biçimindeki yaratık gibi Mısır mitolojisinde Duat olarak bilinen yeraltı dünyasını tamamıyla açmak için kullanmak istediğini gösteriyor. Steven'ın bu çakal biçimindeki yaratıkla mücadele etmek için Moon Knight kostümü dışında bir başka takıma bürünmüştü. Bu kostüm çizgi romanlarda daha çok dedektif gibi çalışan, Moon Knight için alternatif bir kişilik olan Mr. Knight olarak biliniyor. Mark'ın bu takımı psikopat Albay Sanders olarak adlandırması ise Kentucky Fried Chicken, kısaca KFC olarak bilinen restoran zincirinin kurucusu, Kentucky topluluğu tarafından yaptıklarından ötürü albay unvanı verilen Albay Harland David Sanders'a bir gönderme yapılmış. Steven'ın yaratıkla mücadelesi sırasında durduğu otobüsün üstündeki GRC reklamı, The Falcon and the Winter Soldier'da görülen, Endgame'den sonra geri dönen milyarlarca insana yardım eden küresel geri dönüş konseyine bir gönderme yapılmış. Yaşanılan arbede sırasında kaybolan pislik böceği sembolü de Arthur'un eline geçmişti. Steven çakal biçimindeki yaratıktan kurtulmak için kontrolü Mark'a vermişti. Steven bedenini geri almak istediğinde ise Mark, Khonshu'ya olan borcunu ödemezse Khonshu'nun Leyla'yı yeni avatarı yapmak istediğini söylemişti. Bu sözlerini Khonshu'nun bu sahnede Mark'ı tehdit etmesi kanıtlıyor.
We need each other.
We have a deal.
Let me remind you, should we part, you may not like my next candidate, near and dear as she is to you.
Son sahnede ise Arthur'dan önce Amit'in mezarını bulmak için Mark ve aynadaki yansıması Steven Mısır'a gitmişlerdi. Bakalım 3. bölümde ne gibi mitolojik unsurlar ve maceralarla karşılaşacağız. Siz de dizi hakkındaki izlenimlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.